Nostalji Müzesi'nden herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Sizleri geçmişe götüremem ama geçmiş sizlere getirebilirim. Bugün sizlere Isparta'dan aldığım 1993 yılından kalma bir leblebi tozu ve oyuncaklarını tanıtacağım. Birinci bölümdeyiz. Arkadaşlar, şekerli olarak 93 yılından kalma leblebi tozumuz. Bu kaplar içerisinde olurdu. Minik plastik kaplar. İçinden de bu küçük oyuncaklar çıkardı. Plastik. 3 farklı renkte vincimiz. Motosiklet ve bisikletimiz. Traktörlerimiz. Trenlerimiz. Tanklarımız. Siz hangisini hatırlıyorsunuz? Kamyonlarımız. Kamyon vinçlerimiz. Arkadaşlar, bu birinci bölümümüz. Daha sonraki bölümlerde leblebi tozunun içinden çıkan kalem başlarını, küçük oyuncakları gene göstereceğim. Şu şekilde içinden çıkardı. Leblebi tozu olurdu içinden. Üzerinde de beyaz bir ufak bir kağıt olurdu. Evet, gelsin güzel anılarınız. Bizi takip etmeye devam edin. İkinci bölümde daha güzel oyuncaklarla karşılaşacağız.